Hocam 08. Aşağı, bu. Bravo. Bu.
Oraya sabit bakıyorsun.
Hoş geldin.
Gözlerini kırpmıyorsun.
Çok güzel bir projenin son aşamasına geldik. Yani raporların sunulması, verilerin analizi için şu anda depremzede çocuklarına göz taramasını gerçekleştirdik bu güçlü ekiple birlikte. Projemiz 2021 yılında Önlenebilir Körlük ile Aydınlık Bir Yaşam kapsamında çocuklarda göz taraması adına başlattığımız bir projeydi. Bizler dezavantajlı bölgelerde çocuklarda göz hastalıklarını tespit edip kendilerini ilgili sağlık kuruluşlarına yönlendiriyorduk ve hasta takibini gerçekleştiriyorduk. 6 Şubat depreminden sonra rotamızı deprem bölgesine çevirmiş bulunmaktayız. Deprem bölgesindeki çocuklarımızın göz sağlığıyla alakalı Sevgi ve Sağlık Tırı projemizi hayata geçirmiş bulunmaktayız. 2 hafta içerisinde toplamda 5220 çocuğun göz taramasını gerçekleştirdik. Burada şüpheli bulduğumuz, göz hastalığı olan, refraksiyon kusuru olan problemli çocuklarımızı ilgili sağlık kuruluşlarına yönlendirip hasta takibini gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Bana bak ablacığım, bak bana.
Göz taraması yaptığımız çocuklarımıza sevgi ve sağlık tırımızda aynı zamanda yeteneklerini keşfetmeleri adına psikososyal saha desteği sunmaktayız. Alanında uzman göz doktorları, uzman optisyenlerimiz ve Genç Kızılay teşkilatlarıyla birlikte saha faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Deprem bölgesinde ortalama 20 konteyner kent, yani farklı şehirlerde 20 konteyner kentleri gezdik. Oradaki çocuklarımıza ulaşıp kendilerinin göz taramalarını gerçekleştirip aynı zamanda psikososyal saha desteği sunmaktayız. Bizler 15 Temmuz akşamı tırımızla birlikte deprem bölgelerine doğru hareket ettik. Ortalama 3200 kilometre yol yaptık ekibimizle birlikte.
Sadece o ışığa bak, gözlerini aç. Gözümüzü kırpmayalım.
Profesyonel ofis ekibimizle birlikte sahada elde etmiş olduğumuz bulguların performans analizlerini çıkarmış bulunmaktayız. Burada elde ettiğimiz verilerle denenmiş geçici çözümler yerine kalıcı çözümler sunmayı hedefliyoruz. Raporlarımız çok kısa bir süre sonra akademik yayın akışı haline gelip oradaki, yani deprem bölgesindeki sorunlara bir çözüm bulmayı hedefliyoruz. Deprem bölgesinde tespit ettiğimiz 5220 çocuğun ortalama 780 çocuğumuzu ilgili sağlık kuruluşlarına yönlendirdik ve biz bu yönlendirdiğimiz çocukların da hasta takibini gerçekleştiriyoruz. Çünkü bizler kısa bir süre sonra, yani ortalama 3 ay sonra tekrardan deprem bölgesine gitmiş olacağız. Oradaki çocuklarımızı tekrardan bu çalışmaya, yani göz tarama sürecine tabi edip oradaki bulgularla bir karşılaştırma yapıp buradaki sorunlara tamamen net bir çözüm bulmayı hedefliyoruz. Deprem bölgesinde çocukların göz taramaları yapıldığı zaman ortaya çıkan veriler aslında refraksiyon kusurları, göz hastalıkları gibi problemler. Ancak deprem bölgesinde yeni tespit ettiğimiz bir göz hastalığı ise strese dayalı göz hastalığıdır. Bu da dijital ekran kullanma süresiyle alakalı. Pandemiden bu yana çok fazla dijital ekran kullanma sürelerimiz arttığı için çocuklarımızda şu anda öngörülen tespitler arasında strese dayalı bir göz rahatsızlığını da tespit ettik.
Proje kapsamında deprem bölgesindeki 7-13 yaş arasındaki çocukların göz taramalarını gerçekleştirdik. Bu yaş aralığındaki çocukların refraksiyon kusurları, şaşılık testleri, kayma ve benzeri göz hastalıklarını tespit edip ilgili sağlık kuruluşlarına yönlendirdik. Bu deprem travmasını yaşamış olan çocukların gönüllerine dokunduğum için mutluyum. Deprem bölgesinde yaklaşık 11 gün boyunca kaldık. Muş'a döndük. Elde ettiğimiz sonuçları da raporlaştıracağız.